Yaptığımız röportajda rüyalar bize neler anlatır sorusunu cevaplayan ünlü medyum ve astrolog Ferdi Bozduman, gördüğümüz rüyalar hakkında merak edilenleri yanıtlarken önemli uyarılarda da bulundu. Özellikle afet rüyası görenleri uyaran Bozduman, bu kişilerin çok ciddi kayıp görebileceklerini vurguladı.
Astrolog medyum Ferdi Bozduman'la birlikteyiz sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldin Ferdi.
Hoş bulduk sevgili Özlem. Öncelikle Gar Kafe ve Mutfağa teşekkür ediyorum Bandırma'da. Bizi bu kadar güzel ağırladıkları için. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar bizler için. Ve Mar TV ailesi olarak sen Özlemciğim, Ümit Bey'e, kanalımızın patroniçesi Canan Hanım'a, yönetmenim Umut Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak beni çok mutlu ediyor.
Evet Ferdi, bugün sevgili izleyicilerimize rüyalar hakkında neler söylemek istersin? Rüyalar bize neler anlatır?
Bir olaya girilmeden önce o olay hakkında rüyaya yatılır, istihare dediğimiz olay yapılır. Birçok kültürde ve dinde rüyaların büyük bir önemi vardır hayatımızda. Çünkü rüyalar bize iz sürmeyi sağlar. Yani rüyalarımızda verilen mesajlar bizi başka bir aleme, üçüncü bir boyuta çıkartıyor aslında. Üçüncü boyutta eğer bilinçaltı rüyası yaşamıyorsak biz tanrısal alemden, ilahi alemden çeşitli mesajlar alıyoruzdur. Ama bu mesajları doğru çözüp bu mesajların üzerine gidebildiğimizde yaşamımızdaki birçok olayı, birçok unsuru değiştiriyoruz. Ve bunları değiştirmemizle beraber de kendimizi bulabiliyoruz ve başımıza gelecek olan birçok olayı beraberce çözebiliyoruz. Mesela Rus bir bilim adamı vardı, fizikçi, rüyasında bir şema görüyor. Ve bu şemada ne çıkıyor biliyor musun? Bu lisede kullandığımız periyodik HO2B var ya, evet, onu rüyasında geliştiriyor adam. Rüya kanalıyla veriliyor. İlahi alemde düşünebiliyor musun? Rüyalar ne kadar önemli. Yaşam bir okul, bu okulun sınavı da tekamül. Dersimizi alırsak aynı olayları yaşamayız. Aynı olayları yaşamadığımız takdirde tekamülümüzü tamamlarız. Ve tekamülümüzü tamamladığımız takdirde daha çabuk yolumuzda ilerleriz. Bu arada garipsenebilir. Rahmetli anneannemin eşarbı bana uğur getiriyor. Şimdi bazı rüya örneklerini vereceğim. Özellikle bizler sonbahar ve kış aylarında daha sakin rüyalar görürüz. Sonbahar ve kış aylarında görmüş olduğumuz dinlenme dönemi rüyaları bize çok ciddi mesajlar verir. Kendimizi bulma yolunda, ailemizde neler olacak? Mesela bazen ihanete uğrayacağımızı bile rüyamızda görebiliriz. Vahiysel ve vizyonsal rüyaları medyumlar çok görür. Bizler çok görürüz ve ben biriyle çalışacağım zaman direkt onunla ilgili rüya kanalından bilgiler alarak giderim.
Günlük dua etmiyorsak, namaz kılmıyorsak, işte ayetel kürsümüzü, nasımızı, inşirahımızı okumuyorsak ya da inancımız ne yöndeyse, Hazreti Muhammed'e değil de İsa'ya dua etmiyorsak, Hristiyan birçok kardeşimiz var, Yahudi birçok kardeşimiz var çünkü. O zaman evi temizleyen rüyalar bize günlük hayatta yapamadığımız birçok olayı rüyalarımızla bize verir ve biz o temizliği rüya kanalıyla yapmış oluruz Özlem. Afet rüyaları çok önemlidir. Rüyamızda deprem görüyorsak hayatımızda değiştirmemiz gereken bir nokta vardır. Hayatımızın o alanını sağlamlaştırmadığımız takdirde çok ciddi kayıp vereceğizdir mesela. Doğal afet rüyaları bu yüzden çok önemlidir.
Bir de rüyaları gece vakti anlatılmaz denir. Doğru.
Gece rüya anlatılmaz. Gündüz anlatılır çünkü gündüzün hayrına yor derler.
Evet.
Rüyalarımız o yüzden güzel bir iz sürme aracı Özlem.
Çok teşekkür ediyorum Ferdi verdiğin bilgiler için.
Öncelikle Gar Kafe ve Mutfağa ve sonra da Mar TV'ye hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sağ ol.